Sukulent ve Kaktüs Dünyası'ndan hayırlı akşamlar, hayırlı günler arkadaşlar. Ben bugün bu e, gerçekten e, o kadar ilgimi çekti ki, o kadar ilgimi çekti ki e, şu an bu kaktüsüm zannedersem hani denildi sütun kaktüs diyorlar. E, o kadar uzadı ki yarım metreyi geçti. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir de yanındaki yavruları. Geçen seneden bana e, verdiği yavrular iki tane ikiz. Şurada da bir tane şöyle. Ve şu an gerçekten de maşallah maşallah o kadar o kadar uzadılar ki yarım metreyi şu an geçiyorlar. Ve o kadar güzel bir görüntüsü var ki arkadaşlar. Gerçekten bakar mısınız? Çok çok güzel bir görüntüsü var. Ve e, çok çok uzadılar. E, herhalde ileriki günlerde mecbur ben bu kasadan çıkaracağım. Büyük bir saksı alıp onun içine e, herhalde ekimini yapacağım. Çünkü gerçekten artık fark ettim. E, şu an e, balık kasasında duruyor ve balık kasası artık onu kaldıramıyor. Bakar mısın? Sanki öyle yana doğru kaymıştı arkadaşlar. Mecbur onu değiştireceğim. Güzel bir e, saksıya almam gerekiyor. Bu e, bebekleri geçen seneden olan bebekler arkadaşlar. Bu sene bilmiyorum bana bebek vermedi ama maşallah durmadan o kadar o kadar uzadı ki arkadaşlar. Ama gerçekten bir de canlı görseniz müthiş bir görüntüsü. Gerçekten yani insan bakmaya doyamıyor. Çok çok güzelleşti. Bir de çok, tabii ki çok keskin. E, dokunamıyorsun. O kadar hani nasıl saksı diyorum da nasıl e, saksını değiştireceğim şu an düşünüyorum. Ama gerçekten de bakmaya değer. E, bence her kaktüs sever ve sukulent severlerin e, bahçesinde, balkonunda, e, sukulentlerinin arasında, kaktüslerin arasında bulunan bir güzellik. Bulunması da gereken bir güzellik arkadaşlar. Çok çok güzel. Bakar mısınız? Ve tabii ki benim tavşan kulaklarım, bebekleri bakar mısınız? O kadar büyüdü ki maşallah, o kadar büyüdüler ki. Şu an böyle. Arkadaşlar satışa koyduğum zaman sukulentlerimi e, tüm sukulentlerin arasında bir tane kırmızı tavşan kulağı isteyen, e, sarı sarı renkteki tavşan kulağını isteyen ve beyaz isteyen tüm arkadaşlarıma e, ondan da birer tane ben koyacağım arkadaşlar. Hangi rengi istiyorsanız o renkten ben bir tane koyacağım. Çünkü maşallah o kadar büyüdüler ki dev haline dönüştüler arkadaşlar.
Şöyle biraz aslında da hafifletmem de gerekiyor. Ee, bakar mısınız tepelerinde? Ee, bir daha zaten önceki videolarımda görürseniz küçücüktüler. Şu an maşallah görüyorsunuz çok çok büyüdüler arkadaşlar. Birkaç günde büyüyen bebekler. Sadece birkaç gün arkadaşlar. Görüyorsunuz, baksanıza beyazı hele. Ya arkadaşlar gerçekten bu bir aşk. Yani yok böyle bir aşk. Şöyle. Şu bebeği, şu güzelliğin bebeği, bebekleri artık güzellikleri gitti arkadaşlar. Yoruldu. Gerçekten yaz boyunca tepesinde asla çiçeğini sağ olsun eksiltmedi. Şu yılan kaktüsünü görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar doldu ki. Bakar mısınız? Güneşten ne kadar hani görünüyor bilmiyorum ama baya baya dolmuş bebekleri. Taş kaktüsümün güzelliği, bir de semizotu da yanlarında. Hepsi bir arada arkadaşlar. Bakar mısınız? Hepsi bir arada. Şu kasa hangi türden isteseniz kasanın içinde mevcut. Semizotu bile var. Şöyle ben alayım bunu arkadaşlar. Şöyle. Bu da bebek veriyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu da bebek vermeye başladı. Zannedersem tilki kuyruğu diyorlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle. Bu da baya bebek verdi arkadaşlar. İnşallah bundan da size göndereceğim. Bu da çok çok güzel bir kaktüs türü. Hiç yani bakar mısınız? İstediğiniz şekilde dokunabiliyoruz. Çok çok güzel. Bundan da gönderim yapacağım. Şu an bakar mısınız? Şöyle aşağı kadar inmişler. Çok çok dop dolu oldu arkadaşlar. Baya baya doldu. Şöyle yakın bir çekim yapayım. Her yeri bebek doldu. Her yer. Size dediğim gibi biraz havalar birazcık serinledi. Bakar mısınız ne kadar doldu taştı hepsileri. Şu da arkadaşlar bu beyin kaktüsü aslında da. Şöyle bir bir bakalım, yakın ekrandan bakalım. Şöyle çok güzel. Bu da çok çok güzelleşti. Şuna bakar mısınız? Her zaman bir, bir dağ ve tepesinde kar varmış gibi. Bakar mısınız? O kadar muhteşem bir görsellik var ki.
Allah'ın güzellikleri ne kadar güzel şeyler ya. Maşallah, subhanallah. Bu da bayağı büyüdü arkadaşlar. Bakar mısınız? Bayağı çökmüş. Şöyle. Aslında şuna biraz toprak eklesek, şöyle bir kaldırsak. Bunu ancak telefonu kapattıktan sonra yapabilirim arkadaşlar. Şöyle. Bu hele inanılmaz büyüklükte. Gerçekten avuca ele hiç sığmıyor artık arkadaşlar. Bayağı büyüdü. Aslında tüm e, öyle bir karar alacağım da arkadaşlar. E, ben saksı getireceğim ve benim gerçekten de artık yavaş yavaş e, kaktüslerimi tek tek olarak, tekli olarak benim e, saksılara geçirmem gerekiyor. Çünkü o kadar büyüdüler ki artık normal saksılarda olmuyor arkadaşlar. Gerçekten fark ettim, olmuyor. Şu şurada kök çürümesi yapılmıştı arkadaşlar. Hepsini kazdım, temizledim. Te, tam temizledim. Şu an bu toprak var arkadaşlar. İnşallah kurtarırım. Ben e, gerçekten çok çok üzüldüm. Bayağı üzüldüm. İnşallah bir şey olmaz. Bu da en az, bakar mısınız arkadaşlar, yarım metreden fazla bir, bir kaktüsüm. Ve gerçekten yıllardır benim yanımda olan bir kaktüs. üç sene oldu. Yani bir şey olursa gerçekten ben çok çok kötü üzülürüm. Şu ana kadar bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hepsini kazdım, temizledim. Yarası kurumuş gibi. Ama hiç belli olmaz. Allah korusun diyorum. Yeniden ya hani çürüme başlasa şu bu. Emin olun sulamaktan bile korkuyorum. Bakalım hayırlısı olur inşallah, kaybetmem kaktüsümü. Şu an yarası kuru. Bakalım artık arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Bitki yani, o da bir canlı. Şu, şuna bakar mısınız arkadaşlar? O kadar büyüdü maşallah. Gerçekten onları ayrı ayrı saksılara almam gerekiyor. Maşallah dev gibi oldular. Çok çok büyüdüler arkadaşlar. Bu da tepe çeliğini almıştım. O da çürüme falan yapmıştı arkadaşlar. Ee, kurtarırım inşallah dedim ve tepe çeliğini aldım kaktüsümün. Maşallah iki tane bebek verdi ve çok güzel bir gelişmesi var şu an ve çok güzel gelişiyor. Bakar mısınız bebeklerine? Çok güzel. Evet arkadaşlar, şöyle hele bu. Buna bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Şöyle bir uzaktan da çekim yapayım. Arkadaşlar videoda gerçekten e, küçük gibi görünüyor ama e, hepsileri baya baya büyümüşler. E, gerçekten onları tekli saklı, saksılara koyduğum zaman görürsünüz ne kadar büyüdüklerini. Bunu da bir ara değiştireceğim arkadaşlar. Bu da e, fazlasıyla büyüdü.
Bu da yarım metre, yarım metreyi aştı, altmış santim, yetmiş santimi falan var arkadaşlar. Bunları da baksanıza baya baya kök oldu. Şöyle. Şöyle. Kargolarımda bunlardan da gönderim yapacağım. Bu güzel sukulentimden de gönderim yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Bakar mısınız? Çok güzel, çok çok güzel bir sukulent ve bakılsa gerçekten yani fazlasıyla bize moral veren bir tür. Yani çok gelişen bir tür. Şöyle arkadaşlar, bunu da bir öyle bir çekimini yapayım. Şöyle. Şöyle bir çekim yapayım arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzeller. Şu, şu, şu da bir kaktüs türü variegatası arkadaşlar. Küçücüktü. Maşallah o da baya baya büyüdü. Orada güzelleşti. Artık sığmıyor. Bakar mısınız? Hiç sığmıyorlar artık, mecbur. Dokunamıyoruz arkadaşlar. Dokunduğumuz an e, bilmiyorum yani bir on yirmi tane küçücük hepsi düşüyor yere. E, onu gördüğün zaman bu sefer üzülüyorsun. Niye öyle yaptım diye kendini suçluyorsun. O yüzden bilmiyorum ne yapacağım. Bilmiyorum yani şu an gerçekten de e, şu öbek halindeki e, kaktüsümü ne yapacağım ben de bilmiyorum. Ve yerlerinin değişmesi de gerekiyor. Bakalım artık ileriki zamanlarda artık ne yapacağımı siz de bana yardımcı olursunuz arkadaşlar. Bakarsın. Bakar mısınız? Dokunduğum an iki tane, üç tane, dört tane düştü arkadaşlar. Şöyle. Hemen düşüyorlar arkadaşlar. Hemen. Şuraya bırakayım ben. Şurada olsun. Şöyle. Benim güzelliğim çiçekleri artık yavaş yavaş bitti arkadaşlar. Şurada bir öbek daha var. Artık bakalım arkadaşlar, hayırlısı olsun, ne diyelim. Şöyle. Şu güzelliği yeniden çekeyim. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Şöyle. Şöyle. Maşallah çok büyük. İkiziyle, ikiz çocuklarıyla beraber. Şöyle. Bunları da bir size çekmek istedim arkadaşlar. Şu güzelliklerimi de çekmek istedim. Arkadaşlar hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Allah'a emanet olun.